Eskiden öyleymiş vericiler.
Bugün Şanlıurfa Belediyesi ve ekiplerin buraya gelmesi müvekkillerini mağdur etmişlerdir. Bunu basın mensupları ve kamuoyuna duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.
Peki efendim, bugün burası kesin yıkılacak. Öyle bir talimat verildi mi?
Ses yok.
Anlaşabildiniz mi yoksa?
Yok, herhangi bir şey, yani anlaşma durumu söz konusu değil. Henüz buranın bedeli ödenmemiştir. Mahkeme bunun bedeliyle ilgili Şanlıurfa Asliye Mahkemesi'nde belediyenin açmış olduğu dava derdest devam etmektedir. İdare Mahkemesi'ndeki dava da devam etmektedir. Bu konuda şu an herhangi bir görüşmemiz söz konusu değildir.
Mahkeme reddetmiş diyorlar da. Var mı öyle bir şey?
Nasıl?
Yani mahkemeye vermişsiniz ya. Red kararı gelmiş mahkemeden.
Onu anlattım. Daha önce mahkeme belediye dava açmıştı.
Belediye bize dava açtı.
Belediye bu
Belediyenin kararı da reddedildi.
mahkeme belli bir meblağ karar vermişti. Belediye süresinde o kararı şey yapmadı. Yani o karara uymadı. O parayı müvekkillerin hesaplarına ödemediği için mahkeme belediyenin açmış olduğu davayı usulden reddetti. O da red kararında temyiz etmediğinden dava kesinleşti 2010 yılında.
Bizim lehimize.
2010 yılından sonra da işte 2013 yılından tekrardan biraz önce bahsettiğim gibi yeni bir kamulaştırma kararı alıp yeni bir Şanlıurfa Asliye Mahkemesi'ne dava açmıştır. Dava derdest devam etmektedir.
Şu an boşaltmak isteseler ne yapacaksınız?
Şu an boşaltma istese biz şu an boşaltamayız. Çünkü hukuka aykırı bir durum, fiili bir zoraki bir şiddet kullanarak bir durum söz konusudur. Bunun Bölge İdare Mahkemesi'nin kararını beklemesi lazım.
Efendim dükkan
Açıklanacak çok şey var ama neyi açıklayalım ki? Her şey göz önünde.
için kendinizi bize tanıtır mısınız?
Ben Şeyh Müslüm Altun, buradaki iş yerlerinin sahibiyim. Adamlar dün geldiler. Bize gelin anlaşalım dediler. Öğleden sonra ikindi zamanı yürütmeyi durdurma kararını da almışlar. Bize tebliğ edilmeyen şeyi, kararı tekrar bu aynı sizin de gördüğünüz gibi bu kadar insanı yormuşlar. Dayatma bir şekilde. Biz burayı yıkacağız. Bu da ben açık açık söyleyeyim. Eğer benim soyadım Altun değil de başka bir şey olsaydı kesinlikle bu böyle olmazdı. Benim soyadım Bucak olsaydı, benim soyadım Seydi Eyüboğlu olsaydı, benim soyadım İzol olsaydı ben kesin eminim ki bu kadar insan gelmezdi. Ben bu bana verdikleri 250 bin liranın 10 katını da alırdım Şanlıurfa Belediyesi'nden. Kimse bir şey de demezdi, o parayı da cebime koyarlardı.
Efendim siz ne kadar istiyorsunuz? Belediye size ne?
Ki malımızın hakkı neyse malımızın hakkını verin. Onlar bizimle dalga geçtiler. Belediye mahkeme size 214 vermiş, biz size 250 verelim. Bunu söyleyen belediye yetkililerine biz dedik ki kardeşim biz bu kadar parayla sadece bir dükkan alabiliyoruz. Ama sizin kamulaştırma yapmak istediğiniz yer 5 dükkan.
5 dükkanın parası neyse beraber gidelim. En yakın yerde 5 tane dükkanın parasını soralım. Neyse paramızı, hakkımızı verin. Bunlar bu kadar yaşamıyorlar. Usta piyasasına gelsinler beraber soralım. Yok gelmiyorlar.
Hele.
İyiyim ama. Bak görüyorsun millet mahkeme dışında ne oluyor. Bak sen söyledin bak siz de mahkeme dışısınız ha.
Uygulama usulü kanunu 52. madde çok açık. Çok açık. Yani burada sizin de bir hak kaybınız yok. Bakın buranın alanı hepsi dosyalarda kayıtlı. Daha önce açılmış olan mahkeme dosya.
Bizim kazandığımız bir mahkeme var. Bak daha önce açılmış dava ve bizim kazandığımız bir mahkeme var.
O davayı belediye düşürdü. Feragat nedeniyle o dava reddedildi.
Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok.
Hayır, o davayı da takip eden avukat benim.
Ücret sen bize takip ettin.
Takip eden avukat benim.
Siz o parayı ödemediniz. Hakim ne dedi?
Tamam, şimdi bir daha ödeyeceğiz işte.
Hakim ne dedi?
Şimdi çıkacak bedeli ödeyeceğiz.
Ben sizin bu tavırlarınızdan dolayı ben Şanlıurfa Belediyesi'ni kamulaştırmadan vazgeçmiş kabul ediyorum. Davanızı reddediyorum.
Hayır,
Biz beraber oradaydık avukat bey.
orada mahkeme bize kamulaştırma bedelini yatırmak için bize süre verdi.
Siz dediniz ki paramız yok. Biz büyüklerimiz şey diyecek, biz beraber avukat bey biz oradaydık.
Biz de bedel çok yüksekti diye yatırmadık. Şimdi orada mahkeme kararı var.
Beraberdik.
Mahkeme kararını çıkarmıyoruz. Yani dediğimiz gibi. Şimdi burada vatandaşların bir hak kaybı olmayacak.
Şimdi burada
Kesinlikle öyle bir tereddüt oluşmasın.
niye bize bir tebliğ gelmiyor?
Öyle bir tereddüt oluşmasın.
Hem değilsen hak kaybı olmayacak. Hem de nasıl olmayacak ya?
Olmayacak. Niye olmayacak biliyor musun? Zaten açılmış bir bedel tespit davası var.
Ben 6 yıldır ben zaten hak kaybına uğruyorum.
O bedel dosyası.
Sen benim malım hakkını vermiyorsun ki.
Anlaşmadınız, uzlaşsaydınız.
Uzlaştırmıyorlar bizi.
Yatırmadılar belediye parayı yatırmadı.
Gidiyoruz bizimle dalga geçiyorsunuz avukat bey.
Uzlaşma. Hayır canım, ne alakası?
Tabii ya. Şey diyor bana başkan bey hele şimdi sen 210 250 yap ya. Ya kaç çocuk muyuz biz ya?
Şimdi buranın bu bölgede, hayır, bu bölgede 100'ü aşkın dava açılmış zaten.
Yani babamız ölmüş de biz gençler olarak gidiyorsak bu şey midir yani?
O davada çıkan bedeller belli.
Bitmiş, hepsi bitmiş.
O bedelleri kabul ediyorsanız basın burada, emniyet burada, biz o bedellerle verelim.
Ama bizim kazandığımız mahkemenin bedeli olmaz avukat bey. Siz avukatsınız.
Ama şimdi siz diyorsunuz ki benim gayrimenkulümün değeri çok yüksek.
Biz mahkeme...
Biz de diyoruz ki bunu mahkeme takdir etsin.
Ya çok yüksek tabii.
Hayır, bunu mahkeme takdir etsin.
Siz şimdi vicdanen siz
Yani devletin bağımsız mahkemeleri var.
tamam o zaman niye yıkım kararı alıyorsunuz?
Mahkeme bunu takdir edin.
Niye yıkım kararı alıyorsunuz?
Yıkım
39. madde. 39. maddeyi bana tarif eder misiniz? Avukat Bey sizden rica ediyorum.
kararını kanuna uygun olarak almışız. Mahkeme de bu kararı uygun bulmuş. Demek ki
Avukat
Efendim bakın
burada
Bey, 39.
bak ortamı germeye gerek yok.
madde izoledir.
bir durum yok. Yok, fazla tekrar yok.
Tamam bak, izoledir. Burada şey etme. Ha şimdi bak ben sana söyleyeyim. Eğer çok memlekete
Bak ortamı germeye gerek yok.
Hayır canım, niye ortama geliyoruz?
hizmet etmek istiyorsan
Biz burada
39.
Haşimiye
maddeyi bu
kamu mücadele.
Meydanı'nda Kuyumcular Çarşısı'nın yarısı yola gidiyor.
kadar insana bir tarif edin avukat bey.
Benim memlekete
39. madde nedir?
Ortamı gelecek bir durum yok.
hizmet etmek istiyorsan git orayı yık, orayı düzelt.
Yani yok, orada şey, o süreden dolayı hayır.
Öyle kendi kafana göre şey etme.
Yani o süre
Bu mu?
Sayın abi.
Kanunen bizim tanımamız gereken bir süre değil.
Ben sana yine sanki idare mahkemesi açmam kanunsuzluktur.
O sadece sizin bu kararı bir üst mahkemeye götürme süreniz. Ha burada bir yıkım yapıldıktan, hayır şunu anlatıyorum.
Ha tamam, bize niye hakkımız çiğneniyor ama avukat bey?
Bir yıkım yapıldıktan,
Şimdi sen bana para ödedin mi avukat bey? Bir dakika. Şimdi biz gerçek reel olarak konuşalım.
Ya avukat bey.
Sen bana para ödedin mi? Ödemedin. Öyle mi?
evet.
Ha.
Çünkü uzlaşmadığınız için ödemedi.
İkinci asliye'de
Uzlaşsaydınız bedelini zaten 4 yıl önceden, 5 yıl önceden bu bedel ödenir.
mahkemelik yeri ben nasıl uzlaşayım? Sen beni çağırdın mı uzlaşmaya?
Şimdi
Çağırmaz olur muyuz?
avukat bey bir dakika, adli kayıpların yani maddi kayıpların yaşanabileceği davalarda alınan yıkımı durdurma kararları mahkeme sonuçlanmadan yıkım yapılamaz yani çünkü bu insanlar maddi bir zarara uğrarsa bunun sonradan telafisi imkansız olabilir.
Çağırmasak dava açamaz.
Bu tür davalarda sonucun beklenmesi lazım.
Şimdi burada bir idari işlem var.
Belediye niçin acele ediyor?
Burada yarın öbür gün burada yaşanılacak olumsuz bir olayın muhatabı belediye olacaktır.
Ama neden olumsuz oluyor ki?
Olumsuz bir olay belediye olacaktır. Belediye burada yüzlerce yüzlerce kamulaştırma yapmıştır.
Biz kanunsuz bir şey yapmıyoruz avukat bey.
En son burası kalmıştır. Burayla ilgili de açmış olduğumuz bir davada kamulaştırma bedeli çok yüksek çıktığı için biz kamu zarara uğramasın diye o bedeli yatırmadık.
E tamam, hakkımızı verselerdi alsalardı. Biz karşı çıktık mı avukat bey?
Şimdi buraya 241 bin lira, 214 bin lira bedel teklif ediliyor. Yani buranın bedelinin çok daha yüksek olduğu açık bir şekilde ortada.
Yani buranın 214 bin lirası çok mu yüksek?
Dükkanların ruhsatı yok.
Var.
Yanlış, yanlış biliyorsunuz.
Var. Her şeyi var.
Şimdi hayır, şurada belgeleri var.
Ruhsatı da var. Git ruhsatı getir.
Tek
Yok, vergi levhası var.
bir değirmenim var.
Ruhsatı var.
Diğerleri ruhsatı olmayan yapılar ve şimdi problem yok.
Tapusu var. Her şeyi var.
Zaten onunla ilgili bir kayıp da olmayacak.
Her şey. Yok bunları televizyonun karşısında şov yapmayın avukat bey.
Avukatınız burada.
Bizim hakkımız olmasaydı biz burada şu zaten evimizi başımıza yıkmışsınız.
Avukatınız burada. Avukatınız burada. O kamulaştırma bedel tespit dosyasında bedeliniz neyse ödenecek.
Tamam. Hayır, hayır öyle bir şey yok. O mahkemeyi biz kazandık.
Öyle bir şey yok abi. Avukat bey öyle bir şey yok.
Kazandığımız mahkemenin sonucu olabilir mi?
O mahkeme.
Şimdi bakın. Öyle bir şey yok. Bir meclis üyesi gider oradan bir telefona ayrı konuşur, bir şey yapar. Gelmiyor efendim anlaşalım. Böyle anlaşma da olmaz.
Olur mu ya?
Ciddiyet yok, karaktersizlik var. Bir de gelmişsiniz burada şey yapmayın. Bu kadar milleti yormuşsunuz, bu kadar adamı yormuşsunuz.
Abi bir insan rüşveti yok ya. Ya 23 yıllık bir iş yerinin rüşveti nasıl olmaz ya?
Adamların hepsinin görevi, işi gücü var. Toplamışsınız, getirmişsiniz buraya.
Şurada tek harfleri, şurada belge var. Bu bir resmi belge. Bir tek değirmenin
Göster abi.
Bakın.
şeyi var. Onunla ilgili de daha
23 yıllık bir iş yerinin rüşveti nasıl olmaz ya?
İş yeri açılış ruhsatı.
önce açılan
Mahmut Rakıtkan. İş yeri açılış ruhsatı.
Abi daha önce açılan davayı biz kazandık.
tamam şurada resmi bir kayıt var.
Belediye ücretimizi yatırmadı.
Bir itirazınız varsa itiraz edersiniz.
Paramızı yatırmadı.
O
Ya ben
Avukat Bey şu kadar yok.
davanın devamında yeni bir dava açılmış.
sen evimi başıma yıktıktan sonra ben neye itiraz edeceğim ya? Sen evimi başıma yıkmaya gelmişsin. İş yerimi, hayatımı söndürüyorsun. Ondan sonra itiraz. Ya resmi evrakım olmasaydı sen demek ki
23 yıldır
Bu
daha beter kötüsünü
yatırdığımız evrak vergileri,
devletin mahkemeleri var.
yapardın avukat bey. Ya tamam da şimdi benim madem mahkemeleri söylüyorsunuz.
Mahkemelere gidersiniz. Hakkınız neyse maddi manevi tazminat alacak.
Avukat bey mahkemeyi söylüyorsunuz.
Niye bizim hakkımızı vermiyorsunuz?
Sen git mahkemeye. Niye beni gönderiyorsun ki?
O zaman niye benden mahkeme için süre talep ediyorsunuz beyefendi?
Ben ne seninle ben
Bana bir hafta daha verin, mahkemeye gideceğim diyorsunuz.
Yok öyle bir şey yok ya. Sen bana tebligat göndermedin.
hiç öyle bir şey yok. Sen rahat ol. Rahat ol sen.
Sen dün ikindi
Hiç rahat ol. Hiç rahat ol.
zamanı sen şey alıyorsun. Yürütmeyi durdurma kararını iptal ettiriyorsun. Bugün sabah yakama yapışıyorsun. Ya bu etik mi? Sizin iş yeriniz olsaydı yapar mıydınız bunu avukat bey?
Şimdi bunu vicdanı kabul ediyor mu ki bunu böyle bu eşyaların üzerine
Ne yapalım? Mahkeme kararını uygulamayalım.
Hani bana tebliğ ettiğin bir süre var mı?
Yok. Eşyanın üzerine Yapılmaz.
Yok sen bana tebliğ ettin mi
Tamam nasıl? Peki buna gün verilmeyecek mi?
Ya
avukat?
Ama bir sıra verilmez mi?
sen getirmişsin bu kadar adamı.
Süre verilmez mi? Sen değilsen hakkını alacaksın.
Ya mübarek.
5 yıldır buranın kamulaştırma
Tamam hani ama
Ha,
işlemleri devam ediyor.
dün kararı almışsın, sen
yapıyor Allah.
5 yıldır neyin ne yapmışsın?
gelmemişsin.
5 yıldır bir şey yapmış mısın
Bu
Ya bu adamı
ki 5 yıl olsun?
adamı tebliğ etmişsin mi?
tebliğ etmişsin mi?
Ortamı gelme, ortamı gelme.
5 yılı aşkın bir süredir burada Bakın şu karşıda yüzlerce
Olabilir ama ben mahkemeyi ben kazanmışım avukat bey.
Ne kadar insanlar mağdur oldu?
Ya avukat bey başka yeri karıştırma.
Belediyenin tek parası buna mı gidiyor?
kimse mağdur olmadı. Herkes parasını aldı.
Avukat bey, şimdi biz mağduriyetten bahsetmiyoruz, biz
Mağdur olan olsaydı hakkımı belediye hakkını
Niye hakkını vermişsin mi?
haktan bahsediyoruz.
Şimdi imza atmış mı? Parasını almış mı bu?
Siz bizim hakkımızı verin, gelin yıkın arkadaş.
Parasını almış mı bu adam?
Hakkınız ne kadar?
Ne bileyim artık sizin vicdanınıza
Yok şimdi bir
Yok
kalmış.
yok olayı var.
Ya arkadaş hakkınız ne kadar diye sorulur mu ya?
Olayı var. Sen sorsan piyasasını, dükkan ne kadarsa gel hakkını versen.
Bir tabi çevreye bakarsın, çevreye göre bir fiyat çıkar yani, bunun başka bir şey mi var?
Bu kadar insan var avukat bey, biz beraber gidelim.
Hak istiyoruz, fazlasını da istemiyoruz.
Bu kadar devletin memurunu, bu kadar
Gidelim soralım.
Hakkınız ne kadar? Sorduğu soruya bak ya.
yakıtını bırak yıkmaya bir hakkı var mı?
23 senelik bir işi nasıl ruhsat yok yani?
Sen bu kadar emniyeti getirmişsin, şeyi getirmişsin
23
Ha vallahi.
demiyorsun yani, yazık değil mi
Bırak ya.
Ya 23 senedir biz kaçak çalışıyoruz arkadaşlar.
bu adamların bu kadar görevine? Adamların o kadar işi gücü var, gene var. Kendi
Ya böyle bir şey olabilir mi?
Mahkeme kararı var, resmi kayıtlar var.
kafanıza göre gelmişsiniz.
Avukat bey, biz bu kadar basın arkadaşlarımız da gelmiş.
Araba bu kadar
Hı?
Sizinle beraber buraya yukarıya bir çıkalım, bir fiyat soralım. Hakkımızı veriyor musunuz?
Buyurun ağam, hakkımızı oradan sen çıkar.
Ama sizi aşar öyle mi? Hep öyle diyorlar.
Ben de diyorum ki bura hayır zaten mahkeme açılmış.
Size bir uzlaşma tarafı siz değilsiniz ki.
O zaman yukarıdaki emsalleri mahkemeye bildirin, mahkeme gereğini takdir etsin yani.
Kazandık mahkemeyi, kazandığımız mahkemenin kararı olmaz. Siz avukatsınız. Avukat bey böyle yanlış konuşmayın rica ederim ya.
Yani siz
Şimdi bir anlaşma, bir uzlaşma, bir hak diyorsun.
Kazandığımız mahkemenin sonucu mu olur? Bize dayatmayın böyle şeyleri ya.
avukatınız nerede? Avukatınızla konuşalım. Avukatınız nereye gitti?
Avukatımız burada, avukatımız nerede ki? Kazandığımız mahkemenin sonucunu bize dayatmayın rica ederim avukat bey. Siz kültürlü insanlarsınız ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya sen bu kadar adamı getirmişsen demişsen mübarek mahkeme polis anlarsın, bir görev var, bir işi gücü var.
Senin bana yeniden bir kamulaştırma kararı alman lazım. Sen yıkım kararı alıyorsun ya.
Sen getirmişsen kendi kafaya göre bazı şeyin önüne dikmişsen.
Bugün bir eleman bileme
Yani ilgilendirecek adam mı öldürdü? Bilmem ne.
Bize gelmiş mi gelmemiş. Siz kendi tebliğatınıza uyarak gelip yıkmıyor musunuz?
Evet. Siz bizim idari işleme ilişkin
Biz şimdiye kadar çalışmadık, bu maddi kayıp değil.
Yusuf gel gel. Yusuf biraz gel gel. Yusuf. Ya gel gel.
Yalan.
Kardeşim müdürü. Kardeşim müdürü. Kardeşim müdürü.
Hani nereden yıksan, nasıl yıksan?
Yıkım şartı. Sen neye göre elektriği kessen? Sen neye göre elektriği kessen?
Allah'tan mı keseceğim?
Yani sen o biri de yıkım şartına söyle, biri de şartına söyle.
Bak, biri değil böyle yapıyorsun, bir bizden şeydi siz.
Bak en aşağıda insanı kandırmışlar. İnsanı kandırmışlar, İmam öyle, İmam öyle, kandırmışlar.
Nasıl bir vicdan bu, nasıl merhamet bu? Yapmıyorlar ha, belediyeciler. Teröristlerin hücre evlerine bile sizin yaptığınızı yapmıyorlar ha. Avukat Bey, Mehmet Bey, senin yaptığı nedir Allah insan? Nedir? Dün ayın ikinci zamanı kararı alırsan, bugün gelse yakama seni nasıl yapıyor, nasıl?
Aldığı karar da karar olsa.
Bir de korkuyor Müslümanım değilsen ulan. Ay mara gibi. Valla korkuyor bir de Müslümanım değilsen.
Baba böyle. Ne boşadı? Kendi babasının malı burada boşadı.
Murat!
Adam dedi gel anlaşalım, fiyatı konuşmayalım.
Allahu Ekber. Şimdi seni burada yalancılıkla itham eden var mı?
Abi, abi sen yalancı değilsen ha.
Ya yani ben beraberdim konuşurken ben
Ayıp etsin.
Sen yalancı değilsen biz bir şey demiyoruz.
Şimdi sen kapı lafı söylüyorsun, ayıp ya.
Biz bir şey demiyoruz. Biz bir şey demiyoruz.
Ya diyelim ki biz gelmedik.
onu bilemem.
Onun itiraz hakkı var, onun günü var, süresi var. Nasıl böyle bir şey oluyor ya?
Ya avukat bey
Ya siz kanunu bilmişsiniz, vallahi bilmişsiniz ya, size yemin içerim ya.
biz iki avukat size getirdik ya. Ben avukat.
Ya avukatı gelmiş benim kazandığım mahkemeyi bir dayatma yapıyor. Şov yapıyor adam ya.
Sen de ona dava aç, sen kazan.
Ben niye kazanayım ki? Ben niye açayım ki?
Senin de avukatın burada.
Sen benim hakkımı vermedikten sonra ben alamam.
Değil mi?
Hak verilir.
Sayın amirim, sen de avukatın burada.
Babu, iki gözüm, hak verilir, alınmaz.
Yanlış yapılıyorsa sen daha
Hak verilir. Sen benim hakkımı vermedin mi ben senden alamam. Bak ben seni şu anda bir işçiyim bak.
Tamam, karar çıkmış.
Sen benim hakkımı her şeyi söylüyorsan, her şeyi tekmil ediyorsan, hiçbir şey eksik bırakmıyorsan işte ben hukukçuyum.
Ben neyi tekmeledim baba? Tekmeledim değil.
Tekmil etmiyorsan, tekmele değil, tekmil yani her şeyi verirsen, söylüyorsan istediği gibi.
Bir dakika, bir dakika.
Bu adam bile bu dereceye gelmiş, yıkım durdurma kararı almış.
Bir 7 gün 10 gün gelsinler itiraz
Vallahi.
Bir şey bir anlamı yok. Rahatlıkça birbirinizden uzaksın gitsin.
Direğin yanına geldiği zaman başım üstüne deseydi ki bak karar çıkmış ha, bak yarın
Emin Başkan demedim bugün yarın çıkar ha.
Ha, bak bugün yani
Başkan dedi 2-3 güne kadar çıkar.
Ha dedi yani.
çıkar demeli ayrıdır, çıkmış ayrıdır.
Ben dedim mahkeme kararıdır o.
Sen de dedin mahkeme kararı çıkarsa saygı duyarım.
Ben dedim mahkeme kararı.
Çıkmış mahkeme kararı.
Ha, bak çıkmış saygı, biz gene saygı duyuyoruz.
Mahkeme kararı dedim, idari bu ara karar.
Ver süremi boşanım. Niye haber uçar genlere? Önceden haber uçar ya.
Mahkeme yıkım olmazsa bu ekip gitmez. Bu ekip gitmez. Ben sana buna söz aldım. Onlara karışma. Geldi geldi. Bu tarafta yıksınlar. Çok öyle. Müdür Bey öyle. Tamam. Ama iki tarafı da yıkılmasın.
Bu en sondaki darabalı dükkanı. Bir de o işteki eşyaları çıkarıp. Ama bir başka tarafı bunları çıkarsın tarafını.
Kabul etmiyor. Yok, koymaz. Hadi babam hadi.
Allah Allah, ne işi?
Hadi babam.
Ehle.